Merhaba arkadaşlar. Bugün trigonometride çok önemli yer tutan konulardan birisi olan toplam ve fark formüllerinden bahsedeceğim. Öncelikle toplam ve fark formülleri nasıl elde edilmiştir? Onları görelim. Örneğin öncelikle sinüsün toplam formülü. Şekilde gördüğünüz gibi OAC, pardon BAC açısıyla CAD açısı alttaki açıya A ölçüsüne, üstteki açının ölçüsüne de B demişiz. AD ışın üzerine herhangi bir E noktası alalım. E noktasından hem alttaki kola bir dikme hem de aradaki kola bir dikme, yani ışına birer dikme inelim. Tekrardan H'tan soldaki indiğimiz dikmeye bir dikme daha inelim. Kesim noktasına I diyelim. Ve burada açılar alttakine A, üsttekine B dedik. Yukarıdaki açı da A olacağı aşikardır. Çünkü E köşesindeki açının kolları A açısına, A ölçülü açının kollarına diktir. Dolayısıyla burası da A kadar olacaktır. Şimdi sinüs A artı B formülü nereden gelmiş bakalım. A artı B hangi dik üçgende var? Görelim. E, A, G dik üçgeninde var. A artı B. Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüstü. Karşısı EG, hipotenüs de AE. Devam edelim. EG'yi ben parçalayabilirim. EI artı IG diye. Neden parçalama ihtiyacı hissettim? Çünkü hem bunu şuradaki küçük dik üçgendeki trigonometrik oranlara dönüştürmek hem de IG yerine birazdan şu uzunluğu HK olacak burası. K çıkmamış. HK'yı da alacağız. Pardon HY'ymiş orası. Yani EI artı HY bölü AE dedik. Bunu dağıtalım. Paydayı dağıtalım. AE'yi her iki kesre dağıtalım. Ve sonra birinci kesri yani E, I ve AE hangi üçgende görelim. E, I ve AG, AE pardon hangi üçgende? Bu da E, I ve AE hangi üçgende? Hiçbir üçgende değil. O zaman bakınız birisi başka üçgende, birisi başka üçgende. Aynı şekilde HY ve AE'de Farklı üçgenlerde. O zaman EI'yi ilgilendiren hipotenüsü bulalım. EI neredesin? Bakalım EI burada. Ha, şu küçük üçgende. Küçük üçgenin hipotenüsü nedir? EH'tır. O zaman birinci kesri, hani trigonometride trigonometrik oranlar ilk videoda seyrettiğimiz gibi, bileceğimiz gibi trigonometrik oranlarda sinüs kosinüs de mutlaka o üçgenin hipotenüsü etkindi. Yani hipotenüse oranıydı sinüs ve kosinüs. Yani uzatmayalım. Birinci kesri E aşağı bölelim çarpalım. İkinci kesirde HY hangi üçgende? Şu alttaki dik üçgen dikkat edecek olursak onun da hipotenüsü AH'tır. Yani ikinci kesirde AH'a bölelim çarpalım. İşte dediğimizi E, I'yi E aşağı yani şunun hipotenüsüne böldüm çarptım. Aynı şekilde HY'ye ait hipotenüs de AH'tır. AH'a böldüm çarptım. Bir değişiklik olmaz. Kesirde bölüp çarparsak değişmez. Şimdi dikkat edelim. EI'nin EH'a oranı nedir? EI neredesin? EI burada. EH'a oranı nedir? A'nın komşusunun hipotenüsü. O zaman burası cos A olacaktır. Peki yanındaki ne olacaktır? EH'ın AE'ye. EH neredesin? EH burada, AE burada. O zaman bu da şu B üçgeninin karşısının hipotenüsüne. Yani burası da sinüs B olacaktır. Benzer şekilde burası cos A, burası da sin B gelecektir. Bakalım işte cos A sin B ve de sin A cos B. Yani açının birinci açının kosinüsü, ikincinin sinüsü ve de birinci açının sinüsü, ikincinin kosinüsü şeklinde geldi. Bunu alfabetik yazarsak, yani sin A cos B'yi önce yazarsak, sinüs A artı B'nin formülü sin A cos B artı cos A sin B. Yani birincinin sinüsü diğerinin kosinüsü, ikincinin kosinüsü diğerinin sinüsü diyebiliriz. Benzer şekilde hemen başka bir ispatı da var burada. Belki bu size karışık gelmiş olabilir. Hadi bakalım bir de onu gözden geçirelim. Bakınız bir tane üçgen, herhangi bir üçgen, ABC üçgeni. Örneğin B köşesine ait dikmemizi inelim. Böylece bir de alttaki açıya alfa, üstteki açıya da beta diyelim. Yani B açısının toplamı alfa artı beta. Böylece büyük üçgeni iki parçaya ayırdım. Gelin bunun alan Bunun alanını bularaktan bir şeyler yapalım. Yani büyük üçgenin alan formülü, daha doğrusu alanı iki tane küçük üçgenin, hatta küçük üçgenin alanlar toplamına eşittir. Yani BCH ile işte ABH. Devam edelim. Biliyorsunuz ki üçgenin alan formülleri çeşit çeşit vardı. Biz burada sinüslü alan formülü kullanalım. Biliyorsunuz ki bir üçgenin alanı iki kenarla bu aradaki kalan açının sinüsünü çarpar ikiye böleriz. Yani büyük üçgenin alanı AC çarpı sin alfa artı beta bölü 2. Küçük üçgenin, şuradaki üçgenin alanı ise AH çarpı sin alfa, üstteki de yukarıdaki küçük üçgende CH çarpı sin beta bölü 2. Bölü 2'lerden vazgeçelim. O zaman AC sin alfa artı beta, AH sin alfa, CH sin beta. Bakınız hepsinde AC yok. Bazen A var, kimisinde H var. Peki hepsinde AC olmasını sağlayalım. Mesela birincide H var. H'ı burada C'li olarak yazmaya çalışalım. H nerede? Burada. C nerede? Üstteki üçgende. Peki H yerine ben ne yazabilirim trigonometrik ifadelerden, oranlardan? Kosinüsle ilgili değil mi? Bakınız kosinüs beta desem komşu H bölü C yapacaktır. O zaman H yerine C cos B yazabilirim. Demek ki bu H yerine C cos B yazacağım birazdan. Buradaki H yerine ise buradaki üçgende H yerine A'lı olarak yazmam gerekirse o da A çarpı cos alfa olacaktır. Devam edelim. Bakın işte AC sin alfa artı beta bir şey yok. Bu C yerine, pardon H yerine C cos beta. Buradaki H yerine de A cos alfa yazdım. Ve AC'leri sadeleşirsek sin alfa artı beta eşittir gene sin alfa cos beta ve cos alfa sin beta derim. Yani belki de bu ispat daha kolaydır. Daha kolay aklınıza kalacaktır. Devam edelim. Peki sin A eksi B'yi ne yapacağım? Onu şöyle yapalım. Kurnazlık yapalım. Toplam formülünü kullanmak açısından A eksi B, A artı eksi B şeklinde yazalım. O da sin A cos eksi B artı cos A sin eksi B. Halbuki cos A eksi B'nin, daha doğrusu cos eksi B'nin cos B olduğunu biliyoruz. Neden? Eksi B açısı dördüncü bölgededir. Dördüncü bölgede kosinüsler artıdır ondan. Halbuki sinüsler dördüncü bölgede eksilidir. Ondan dolayı bu eksi dışarıya çıkar ve sinüs A eksi B'nin de formülü bir sin bir kos, bir kos bir sin. Arada eksi varsa eksi, artı varsa artı. Devam edelim. Peki kosinüsleri ne yapacağım? Kosinüslerde gene kurnazlık yaparım. Sinüse çeviririm. Biliyorsunuz ki kosinüs A artı B sinüs 90 eksi A artı B'dir. Yani 90 eksi A eksi B diye dağıtabilirim. Ve bunu da böyle yazalım. Sinüs 90 eksi A'yı parantez açalım. Eksi B diyelim. Sinüsün toplam formülünü yazalım.
Yani sinüs 90 eksi A'nın sinüsü çarpı kosinüs öbürü eksi B yerine B yazdık. Eksi cos 90 eksi A çarpı sin B. Devam edelim. Burada cos A cos B, çünkü sinüs 90 eksi A cos A'dır. Cos B'ye dokunmayalım. Eksi sin A çarpı sin B diye çıkar. Dolayısıyla kosinüs A artı B önce kosinüsler sonra sinüsler çarpımı. Arada varsa gıcığına burada eksi olacak. Biraz da kosinüs A eksi B'yi de kosinüs A artı B eksi B dersek aynı şeyle yaparsak o da önce kosinüsler sonra sinüsler, eksi varsa inadına artı, artı varsa inadına eksi, kosinüs A artı B kosinüs A eksi B'yi bu şekilde düşünebilirsiniz. Sinüslerde ise bir sin bir kos, bir kos bir sin, ama artı varsa arada artı, eksi varsa eksi diye aklımızda kalsın. Peki tanjantın toplam ve fark formülüne gelelim. Tanjant A artı B eşittir sinüs A artı B bölü kosinüs A artı B yazabilirim. Bu da sinüs A artı B, bir sin bir kos, bir kos bir sin. Kosinüslerde önce kosinüsler sonra sinüsler, artı varsa eksi. Tamam. Şimdi burada hem payı hem paydayı şuradaki kos A kos B'ye bölelim. Hepsini bölelim. Kos A kos B, kos A kos B, kos A kos B, kos A kos B'yi bölelim. Bölersem birinci burada ne gelecektir? Kos B'ler gidecektir. Tanjant A gelecektir. Burada kos A'lar gidecektir. Tanjant B gelecektir. Burası da 1 eksi tanjant A tanjant B yapacaktır. Vay be. O zaman tanjant A artı B'nin toplam formülde yukarıda tanjant A artı tanjant B, yani artıysa artı, aşağıda 1 eksi çarpımları tanjant A tanjant B. Benzer şekilde tanjant A eksi B ile yapabiliriz. Hızlı bir şekilde geçelim. Bu da tanjant A eksi B'de yukarıda farkları, aşağıda aynı formül ama yani yukarısı tanjantlar farkı, aşağıda ise 1 artı, burası burası zıt. Eksisi artı, artı ise eksi, dikkat edin. Burayla burası aynı, burayla burası aynı olduğu gibi. İşte tanjantın toplam ve fark formülleri bunlar. Ha, kotanjantlar da var. Gerek yok kotanjantlara. Onun için kafa yormaya gerek yok. Çünkü bir açının tanjant artı bir toplamının formülünü biliyorsak, 1 bölüsünü alacak olursak o da kotanjant artı b'nin formülüdür. Yani tanjantını bulup 1 bölüsünü alırım. Dolayısıyla soruyu çözerim. Geçelim. Şimdi gelin bunlarla ilgili birkaç soru çözelim. Mesela şu toplam nedir diye sorulmuş. İnceliyorum. Sin 17 kos 13. Ha, bir sin bir kos, bir kos bir sin var. Ha, o zaman bu sinüsün toplam formülü. Yani sinüs 17 artı 13'tür. Yani o da sinüs 30'dur. Yani o da 1 bölü 2'de geçti, bitti deriz.
Sonra soru 2. Bakalım kosinüs 440 falan filan. Oo, 444 var, ne yapacağım? Ne yapacağız? O 440'ları, 370'leri ne yapacağız? Birinci bölgeye çekmeye çalışacağız. Daha doğrusu esas ölçülerini bulacağız. 440 nereye yakın? 360'a yakın. O zaman bundan 360 çıkarıveririm. Kosinüs ona dokunmam. 370 de 360'a yakın. Yani hem bundan hem bundan 360 çıkarım. İsim değişikliği olmaz. Aynı kalır. Yani birincisi kosinüs 80 kalır çarpı kosinüs 10 aynı şekilde. Burası sinüs 10 çarpı sinüs 80. Bu ise bakın önce koslar sonra sinirler. O zaman bu kosinüsün toplam formülü. Çünkü kosinüs gıcık artı ise eksi, eksi ise artıydı ondan yani. Yani bu da kosinüs 80 artı 10 yani kosinüs 90 yani 0'dır deriz. Geçelim 3. soruya. Sin 105 nedir? Bakın sin 105 ezberimde yok. Dik üçgen çizemem. Ama sin 105 acaba hangi özel açının toplamı veya farkı yazabilirim diye düşünürüm. Farkı biraz zor ama toplamı yapabilirim. Örneğin 60 artı 45 diyebilirim canım isterse. Veya 45 eksi 30 diyebilirim canım isterse. Pardon, 45 eksi 30 olur mu? <laughs> 15 değil ki. Yani 60 artı 15 45 diyebilirim. Bakalım. İşte sin 105 sinüs 60 artı 45 dedim. Ve o da sinüsün toplam formu. Bir sin bir kos, bir kos bir sin. Artık bunları ezbere biliyoruz. Sinüs 60'ın kök 3 bölü 2 olduğunu, sinüs 45'in, pardon, kosinüs 45'in kök 2 bölü 2 ve kos 60'ın 1 bölü 2, öbürü de kök 2 bölü 2 çarparsak, bu işlemler yaparsak kök 6 artı kök 4 ama kök 2 bölü 4'dir. İkinci yol, sin 105'i ben sinüs 180 eksi 75 diyebilirim. Neden? Çünkü 105'in 180'in tamamı 75'tir ondan. O zaman bu da eşittir sinüs 75'e. Ondan dolayı o zaman sin 105 yerine ben sin 75'le uğraşırım. Onu da ben ister 45 artı 30 diyebilirim. Evet, öyle demişiz. Başka da ister diyebilir miydik? Bilmiyorum. 45 artı 30 en iyisi. O zaman bir sin bir kos, bir kos bir sin dersek gene değerlerini yerine yazarsak kök 2 bölü 2, kök 3 bölü 2 ve de kök 2 bölü 2, 1 bölü 2. O da kök 6 artı kök 2 bölü 4 diye iki yoldan da çözmüş olduk. Efendim mesela şu tan x artı tan y eşittir 2 ve cos x cos y 1 bölü ise 4 kot kare x artı y. Bu ne ya? Yani burada soruda x artı y'nin kotanjantının karesi soruyor. Biz hiç o kotanjantı kafayı takmayalım. X artı y'nin ister sinüsünü, ister kosinüsünü, ister tanjantını fark etmez, sekantını hiç önemi yok. Onlardan bir tanesi bulduk mu yaşasın. O zaman tan x artı tan y x artı y ile ne alaka var onu düşünürüm. O zaman tan x artı y'nin açılımını düşünürüm herhalde. Bir bakalım.
Tan x artı tan y 2 ise tan x artı tan y. Önce tan x artı tan y'yi şöyle yapmışız. Sin bölü cos şeklinde yazmışız. Devam edelim. O da sin x cos y paydaş dersek artı cos x sin y bölü cos x cos y yapar. O da ne olur devam edersek sin x artı y'dir yukarısı, aşağısı cos x cos y. Bir de soruda cos x cos y'nin 1 bölü 3 olduğu verilmişti. Buraya 1 bölü 3 yazarsam o da çarpımları sinüs x artı y 2 bölü 3. Bakınız demiştim ya, x artı y'nin herhangi bir şeyini bulsak mutlu oluruz demiştim. Sinüs x artı y'yi buldum. O da çok güzel. Hemen ne yaparım? Kotanjanta geçmek için bir tane dik üçgen çizerim. Veya hemen çizelim. İşte x artı y bu. Sinüsü 2 bölü ise karşısı 2, hipotenüsü 3'tür. Şey de kök 5'tir Pisagor'dan. Benden ne sormuş adam? 4 kot kare x artı y. O da basit artık. 4 çarpı kot. Kot neydi? Komşu bölü karşı, yani kök 5 bölü 2'nin karesi. O da eder. 5 bölü 4. 4'ler gider. 5. İşte budur. Başka bir soru. Kosinüs 15 kaçtır hemşerim demiş. Birinci yoldan cos 15 eşittir cos 45 eksi 30 veya cos 15 eşittir cos 60 eksi 45'ten herhangi birini tercih edebiliriz. Tamam. Buradan fark formülü kullanacağız. Mesela birincisini kullanalım. Tamam. Cos 15 yerine işte cos 45 cos 30 dedik. O da nedir? Cos 45 cos 30 artı sin 45 sin 30'dur. Yerlerine yazarsak işte kök 6 artı kök 2 bölü 4 olarak bulunur. İkinci yol. Cos 30'unuzu daha sonra yarım açı formüllerini göreceğiz. Yarım açı formülü kullanalım. 2 cos kare 15 eksi 1'i tercih edelim. Bu yarım açı formüllerinde göreceğiz bunu. 2 cos kare 15 eksi 1 derim. Buradan da cos 15'i çekersem yani eksi 1 öbür tarafa atar. 1 artı cos 30 bölü 2 yapar. Cos kare. Karekökünü alırsam bu çıkar. Devam edelim. Bu da 1 artı cos 30 kök 3 bölü 2 idi. Bölü 2. Devam edelim. Bu da kök 2 artı kök 3 bölü 4 yapar. Devam edelim. Bu da kök 2 artı kök 3 bölü 2 yapar. 4 dışarı 2 olarak çıkar. Bu da nasıl yazabiliriz? İşte hem payı hem paydayı 2 ile çarpalım. Neden çarpıyorsun? Yani burada kök 2 artı kök 3'ü ben hemen ezbere bilemem. Böyle de bırakmak hoş olmaz. 2 ile çarptım. Bakın neler olacak. 2 içeri 4 diye geçer. Birincisi 8 yapar. Öbürü de 2 kök 3, 2 kök 3 yapar. Daha doğrusu o 2 içeri 4 girdiğinde birincisi 2'yi içeride bıraktım. İkincisi de içeri attım. O da 4 yaptı. 4 geç 12 yaptı. Yani uzatmıyorum. Yukarısı kök içinde böyle. Neden böyle yaptın hemşerim? Ya şundan yaptım. İşte kök altında kök varsa Burası öyle iki sayı bulacağız ki toplamları 8. Öyle iki sayı bulacağız ki aynı sayının çarpımları 12 yapacak. O da 2 ve 6'dır. Çünkü 2 kere 6 12'dir. 2 kere 6 da 8'dir. Yani 6 ve 2. O zaman bu da nedir? Kök 6 artı kök 2 bölü 4'tür deriz. O da işte toplamları 8 yapan, çarpımları 2 yapan açıklamışız. O da kök 6 artı kök 2 bölü 4 diye buluruz. Ve de son olarak şunlara da bakalım. Mesela şu şekilde işte iki tane kare var. Bunlar karedir. Ve de ne demiş? Büyük karenin bir kenarının uzunluğu küçük karenin kenarının 3 katı. Ha. Demek ki şu büyük karenin bir kenarı şu küçük karenin, yani şunun 3 katıymış. Yani burası 1 birimse burası 2 birimmiş yani. Neyse. Ha, böyle açılar çizmiş. Yani daha doğrusu köşeleri birleştirmiş. Şuradaki açılar alfa artı b demiş. Bizden tanjant alfa artı beta soruyor. Hemen ne yaparım? 3 birim olur. Tamam diyelim. Ha, burada biz karenin kenar oranlarının 3 birim olduğundan dolayı, 3 kat olduğundan dolayı 1'e 3 dedim. Ha, buraya 8'e 24 de diyebilirim. Çok önemli ama en kolayı 1 ve 3 vermek. Burası 1 yapar. Tanjant 6 ne o? Alfa artı beta formülünü hemen yazalım. Yukarıda tanjantlar topluyorum. Aşağıda 1 eksi tanjantla çarpıyorum idi. Tanjant alfa nedir? Bakıyoruz tanjant alfa burada 3 bölü 1'den 3'tür. Tanjant beta nedir? 1 bölü 1'den 1'dir. Zaten burası 45'tir. Hatta ona bile gerek yok. O da 45 yani 1 yapar. Önemli değil. 1 eksi tanjant alfa işte 3 çarpı 1 ve işlemler yaparsak sonuçta 4 bölü eksi 2'den eksi 2 bulunur deriz. Başka bir soruya bakalım. O da şu yandaki ABC'de bir kare olduğuna göre sekant kare x nedir? Burası bir kareymiş. Evet, inceleyelim. 2 ve 4 vermiş. 3, 3 vermiş. Ha, bu orta noktası olmuş filan. Bizden x'in sekant karesini soruyor. İşte x'in herhangi bir şeyini bulursak sekant kareyi de buluruz. Önce x'i bulmak için bazı açı muhabbetleri yapalım. Ama bu x açısı herhangi bir dik üçgende değil. Halbuki sekant olsun, tanjant olsun, hele tanjantlar bir dik üçgende olsa çok süper olur. O zaman x'i dik üçgen açıları cinsinden ifade etmeye çalışırım. Toplam veya fark fark etmez. Bakınız şu üçgende x açısı ile şu açının toplamı dış açı olan şu açıya eşit. O zaman x açısı eşittir şundan şunun farkı. Bakalım.
Önce bazı tespitler yapalım. Herhalde o deminki muhabbetleri yapacak. Bakınız buraya M açısı, buraya da N açısı demiş. İşte N x artı M veyahut da x n eksi m'dir. Hangisini kullanacak bakalım. X eşittir n eksi m. Hemen her iki tarafın tanjantını alalım. Soruda sekant kare sor diye. Hemşerim tamam da sekantla uğraşmaya ne gerek var? Tanjantla uğraşırsak daha kolay. Sekantın formülünü, toplam fark formülünü ben bilmiyorum. Gerçi o da bulunabilir yani 1 bölü kos kare filan denir. Oradan olur. Neyse bakalım. Tan x her iki tarafın tanjant alayım. Tan n eksi m. O da tanjant n eksi tanjant m. Böyle bir artı çarpımları. Tanjant n neredesin? Bakalım n şu üçgen. Ha bak bu basit bakınız. Tanjantları bulması burada basit. Çünkü o karşı bölü komşu. Yani 6 bölü 2'den 3'tür. Eksi tanjant m. O da şu üçgende çalışırım. Ne kadar kolay bakınız. 3 bölü 6'dan 1 bölü 2'dir. Aşağısı 1 artı bunların çarpımları 1 bölü çarpı 3 ve de buradan yukarısı 5 bölü 2, aşağısı da şansa bakın ki o da 5 bölü 2 çıkıyor. Sonuçta 1. Ha, vay be. Tanjant x 1'miş. Hatta bu açı kaç derecedir diye sorabilirlerdi soruda. Tanjantı 1 çıkınca onun 45 derecemiş meğerse bir nevi trigonometri kullanaraktan geometrik olarak bunun 45 derece olduğunu bulduk. Neyse uzatmayalım, soruya dönelim. Buna göre sekant kare alfa hani 1 artı tan kare alfaydı. Oradan gelir ve hatta sekant kare 1 bölü kos kare deriz. Kosinüsünü buluruz şu açının kök 2 bölü 2 diye veya 1 bölü 2, 1 bölü kök 2 diye oradan gelirdi. Uzatmayalım. 1 artı tan kare alfadan 1 artı 1 2 bulunur. Evet. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.